Bugün Fortnite oynayacağız arkadaşlar. Galactus'un yüzü ortaya çıktı. Kendi Galactus'un yüzünü görebiliyoruz artık. Deathstroke sen pus. Ben oraya gelirim. on on beş saniye gelirim.
Sen event izleyeceksin mi?
Yani annem izin verirse izlerim. Yani o kadar geç saatte olacak ama yine izi koparabilirsem izlerim. Dım dım. Abi ben eventi canlı olarak yaşamak isterim ben çünkü hiçbir eventi yakalayamadım. İlk ilk roket eventi vardı ya bir tane.
Cidden mi?
Roket eventini ilk event böyle üçüncü dördüncü sezondakinde o gün evde değildim.
Ha?
Tam o gün evde bir şeyimiz vardı. Ev, yani evde kimse yoktu. Ondan dolayı evde duramazdım. Evde değildim. Ve maalesef o eventi kaçırdım. Sonra başka eventlerin hepsini de kaçırdım. Ya okulda oluyordum ya işte işim oluyordu. Hiç event izleyemedim ben. Biri bana sıkıyor.
Ben sıkıyorum ben gel.
Niye sıkıyorsun ya? Aslanım çıldırdın mı? Öldürmeye mi çalışıyorsun beni? Gel gel, ev buldum ev.
O evde adam var. Her evde adam var buradaki.
Bir tane silah.
Alttan gir.
Oo, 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 oo. Armor fullleyeyim mi?
Hmm, buraya gelmiş.
Armor fullleyeceğim ben. Koru beni, armor fullliyorum. Oh oh oh, maşallah. Maşallah. Bidon bitti bidon ya. Bütün bidonu içtim maşallah. Bana bir silah falan versene, hiç silahım yok. Silahın var mı fazladan?
Var. Hayır fazladan yok. Silahım var ama fazladan yok.
Bir tane mi?
Zaten silahım da termal yani. Ne beklersin ki?
Heh. Vura vur vurabiliyorsan düşmana. Ha.
Aa çakacak buldum. Basayım.
Ha. Abi bir tane bile silah bırakmamışlar.
Ya bu binadan zaten genelde loot çıkmıyor. Çok saçma. Neden lan ki?
Abi yan binaya devam edelim. Aa,
Aa bu çıktı. İster
bende yok S M G var ama alabilirim fazlaysa.
Yani fazla. Kanka gel rushlayalım.
Alayım bunu ben. En azından.
Nak. Kanka gel. Ben uzaktan sıkacağım.
Crack mi?
Yok yok yok, yanında da biri var.
Aa! Abi niye böyle bir roket var? seksen beş vuruyorum.
Yapım bitti. Yapım bitti, yapım.
Ya kafama dinozor düştü.
Yine, yine mermi bitti. Adamlara bak ya. Adamlar bütün konforluyu emmiş. <laughs> Hadi hazır ver, hazır. Alacağız bu sefer. Ready ver, ready. Ready ver, ready. Dım dım. Dım dım. Dım dım. Dım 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 dım. Alo. <laughs> O, I, O, M, G. Arkadaşlar yarın salı günü akşam on ikide herhalde event olacak. Galactus'un eventi. Yani süre orayı gösteriyor. Alo, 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 alo. Aa, marshmallow giymeyelim bu sefer, bu sefer, bu sefer. Hmm, pembe takım lideri. Kara sakal. Kurt adam. Kurt adam beyaz. Alo. Alo. Evet arkadaşlar, galiba Deathstroke A F K. Evet. Tam tahmin ettiğim gibi. Hazır verelim. Doldur diyeceğiz. Doldur. Doldur doldur.
Bu da Marshmallow'un e, bedava verilen danslarındandı. Öyle çeşit çeşit alkışlıyor, böyle yapıyor. Böyle yapıyor veya böyle yapıyor. Bir de üç tarzı var. Bir de alkışlıyor. Baya böyle yine alkışlıyor. Böyle dans ediyor. Yine dans ediyor. Bir de böyle üç çeşidi var. Bir de hazır verelim. Hı, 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 hı. Acaba yeni sezon nasıl olacak? Az kaldı yeni sezona. İki güncük kaldı. Çok bence çok yani acaba Chapter üçe mi geçeceğiz? Chapter ikide mi kalacağız? Eğer Chapter üçe geçeceksek acaba ne olacak? Bence Chapter üçe geçebiliriz. Ama Chapter iki teorim çok tuttu arkadaşlar. üçüncü ya da dördüncü sezondayken şöyle demiştim. Fortnite ya onuncu sezondan sonra birinci sezona dönecek demiştim. Çünkü diğer türlü olsa sürekli şöyle olur atıyorum. Yani belki öyle yapabilir diye düşünmüştüm. Yani onuncu sezondan sonra direkt ilk dönecek diye düşündüm. Arkadaşlar maalesef arkadaşlar canlı yayının sonuna geldik. Çünkü aşırı ping var gördüğünüz üzere. Bu yani oynayabileceğimi sanmıyorum. Ama şansımı denerim. Güzeldi. Güzelmezse şuraya ineceğim. Bereketli. Evet arkadaşlar, şu anda çok ping olduğundan dolayı canlı yayının sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başka görüşmek üzere. Hoşça kalın.